Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize şalla karşınızdayım. Simli bir ip kullanıyorum. Alize şal simli bir ip hanımlar. İpimin renk numarası iki yüz on sekiz numara. İpimin renk numarası almak isteyen arkadaşlarımız olursa şöyle dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim. Daha önce şöyle bir ön hazırlık yaptım. on bir tane zincir çektim. on tane sık iğne ördüm. on tane sık iğne ördükten sonra şöyle bir zincir çekip dönüyoruz. Şöyle dik batmıyorum. Arka kanadına batıyorum. Sık iğne. Şöyle sadece arka kanatlarına batıyoruz. Sık iğnemizin arka kanadına. Şöyle batıyorum sık iğne. Çok güzel bir model anlatımı yapacağım. Çok kolay, çok tatlı, çıtı pıtı, şahane bir model. Çok zarif bir model hanımlar. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Yeleklerde kullanabilirsiniz, bluzlarda kullanabilirsiniz, etol şallarda kullanabilirsiniz, hırkalarda kullanabilirsiniz, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Şöyle dönebilmek için bir tane zincir çekip tekrar aynı şekilde sadece arka kanadına batıyoruz. Ben şimdi dönmeyeceğim. Model kurulumu yapacağım. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. İlk sık iğnemi yap. Şöyle batıp bir, hemen yandakine battım. iki, üç, şöyle bir, iki, üç zincirimle beraber dört tane e, sık iğne örmüş, e, trabzan örmüş oldum. Siz onu zevkinize göre ayarlayacaksınız hanımlar. Şöyle hatta şöyle beş, bir, iki, üç, dört, beş ipimi doluyorum. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme batıyorum. Şöyle bir trabzan ördüm, kapatmıyorum. İpimi doladım, aynı yere battım. iki ördüm, kapatmıyorum. Aynı yere battım. üç ördüm, hepsini bir kapattım. bir, iki, üç, dört zincir ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle bir trabzan. İpimi doladım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme batıyorum. Bir trabzan ördüm, kapatmadım. İpimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. iki ipimi doladım. Aynı yere battım. Şöyle üç tane trabzan. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç, dört zincir ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle trabzan. Hanımlar şöyle anlatayım. Her bir modelimiz için beş sıra sık iğne bize lazım. beş ve katlarından oluşuyor. Onu söylemek istiyorum. İpimi doladım. bir, iki, üç, dört, beşinciye bakın batıyorum. bir kapatmıyorum. iki, üç. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. İpimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. Şöyle tekli bir trabzan, şöyle bir trabzan. Gerçekten çok tatlı, çok şık bir model. İpimi doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme batıyorum. bir, kapatmıyorum. iki, üç. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. İpimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. Şöyle trabzan. İpimi doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme batıyorum. bir, kapatmıyorum. iki, üç. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. İpimi doladım. Aynı yere battım. Şöyle bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme batıyorum. bir, iki, üç. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İpimi doladım. Aynı yere battım. Şöyle bir trabzan. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayıp gelelim. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. İpimi doluyorum. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme batıyorum. Şöyle bir, hemen yandaki sık iğneye battım. iki, üç, şöyle dört, zincirime batıyorum. beş. Burada da beş tane sık iğne yapmış olduk. Pardon, trabzan. Bir zincir çektim, döndüm. İlk trabzanın tepesine batıyorum, sık iğne. Şöyle iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğnemi ördüm. bir, iki, üç, dört zincir. Buradaki zincirin içine sık iğne olarak şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Diğer zincirin içine sık iğne. bir, iki, üç, dört, dört zincir. Diğer zincirin içine sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Diğer zincirin içine sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Zincirin içine sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Zincirin içine sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Zincirin içine sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Zincirin içine sık iğne.
Modelimizin arka yüzündeyiz hanımlar. bir iki üç dört zincir. Buradaki kenardaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle sık iğne bir iki üç dört ve zincirime batıyorum. beş. beş tane sık iğnemi yaptım. bir iki üç zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımızı yapıyoruz. Kenar trabzan hanımlar. Şöyle beş tane zincirle beraber trabzanımızı yaptık. İpimi doluyorum. Buradaki sık iğnenin içine batıyorum hanımlar. Bakın zincire değil sık iğnenin içine batıyorum. bir kapatmıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. iki kapatmıyorum. Aynı yere battım. üç hepsini bir kapattım. bir iki üç dört zincir ipimi doluyorum. Bakın bir önceki modelimizin şu ortadaki zincirin içine, şu buradaki zincirin içine şöyle batıyorum. bir iki üçlü bir trabzan. İpimi doluyorum. Buradaki sık iğnenin içine batıyorum. bir kapatmıyorum. iki üç hepsini bir kapattım. bir iki üç dört zincir. İpimi doluyorum. Bakın bir önceki sıranın değil zincirin değil ilk sıramızın şöyle zincirine, modelimizin arada arasındaki şu zincire şöyle altından giriyorum. bir iki üçlü bir trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Buradaki sık iğnenin içine giriyorum. bir kapatmıyorum. iki üç hepsini bir şöyle hepsini bir kapatıyoruz. bir iki üç dört zincir ipimi doladım. Bakın buradaki zincirin altından giriyorum. bir iki üçlü bir trabzan. Bakın modelimiz form almaya başlıyor. İpimi doluyorum. Sık iğnenin içine batıyorum. bir iki üç hepsini bir kapattım. bir iki üç dört zincir ipimi doluyorum. Bakın şu zincirin altından giriyorum. bir iki üç ipimi doladım. Sık iğnemin içine battım. bir iki üç. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doluyorum. Bakın buradaki zincir değil, alttaki zincirin içine girip şöyle trabzan. Bu sıramızı da bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Üçlü trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doluyorum. Bakın yine aynı şekilde bir ilk sırada ördüğümüz zincirin içine ipimi doluyorum. Buradaki sık iğnelerin tepesine batıyorum ve trabzanlarımı örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çekip döneceğiz şimdi. İlk trabzanın tepesine şu kenardaki kenar trabzanlarımızı bir sıra trabzan, arka sırasında ön sırasında trabzan yapıyoruz. Ön yüzünde, arka yüzünde sık iğne olarak devam ediyoruz. Şöyle sık iğnelerimi ördüm. bir, iki, üç, dört zincir, buradaki zincirin altından giriyorum. Şöyle sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir. Buradaki zincirin içine sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir. Zincirin içine sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Zincirin içine sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir. Zincirin içine sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir. Zincirin içine sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir. Zincirin içine sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir. Zincirin içine sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir. Buradaki ilk trabzanın tepesine batıyorum ve sık iğne. bir, iki, üç, dört ve zincirime batıyorum. beş. bir, iki, üç zincir ve modelimizin ön yüzüne geldik yine. İpimi doluyorum, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. İpimi doladım, buradaki sık iğnenin içine giriyoruz. Bakın sık iğnenin içine girdim. bir kapatmıyorum. iki kapatmadım. üç hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doluyorum. Bakın yine Şu trabzanlarımızı yaptığımız e, şu zincir, aradaki zincirin içine batıyorum. Sık iğnemizi battığımız zincirin içine batıyorum. Şöyle bir trabzan, ipimi doluyorum. Buradaki sık iğnenin içine batıyorum. Bakın şu tekli trabzanımızı da şu sık iğnemizi battığımız zincirin içine batıyoruz hanımlar. bir iki üç. Hepsini bir kapattım. bir iki üç dört zincir, ipimi doluyorum. Bakın zincirin içine girdim. bir iki üçlü bir trabzan, ipimi doluyorum. Sık iğnemin içine batıyorum. bir iki üç. Hepsini bir kapattım. bir iki üç dört zincir, ipimi doluyorum. Bakın şöyle zincirime, buradaki zincire değil bir alt sıradaki zincirin içine batıyorum. Şöyle üçlü bir trabzan. Bakın dediğim gibi çıtı pıtı tatlı şahane bir model. Gerçekten çok şık zarif bir model. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Ben biraz daha ilerlettim. Modelim tam kendini göstersin, ortaya çıksın. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem bir model. Çok kolay, çok çabuk ilerleyebilen bir model. Çok da tatlı, şık, zarif bir model. Burası modelimizin ön yüzü. Arka yüzü de böyle bir görüntüsü var hanımlar. Evet hanımlar, buraya kadar beni izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını bil-, alabilmem içindir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.